Nostalji herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmişi sizlere getirebiliriz. Bugün sizlere uzun bir aradan sonra tekrar bakkal bölümünden merhaba diyoruz. Bugün konumuz çocukluğumuzun vazgeçilmezi olan gazozlarımız. Uğruna filmler yapılan, kitaplar basılan o çocukluk anılarımızın gazozlardan bahsedeceğiz. Eskiden her ilin hatta ilçenin gazozları olurmuş. Elimde küçük bir koleksiyon var. Ee, sosyal medyaya bakarsanız çok büyük koleksiyonerlerimiz var. Ellerinde binlerce marka. Yani bin dokuz yüz altmışlar, yetmişlerde Türkiye'de gerçekten bine aşkın e, binlerce gazoz markası varmış. Benim elimde çok küçük bir bölüm var. Bakalım neler varmış. Mesela Antalya'da olanların çok sevdiği bir Cansu. Cansu gazozları. Tabii burada farklı farklı şişeleri var. Ee, yani takipçilerden özür diliyorum ama İncirliova neresi? Bilmiyorum ama İncirliova'ya ait bir e, gazozumuz var. Pınar gazozları. Bu arada eski şişelerin zarafeti, baskıları, tasarımları o kadar çok harika ki. Müzemize gelenler birebir inceleyebilir. Balsa var. Balsa Balıkesir'e özgü bir şey. Hemen e, Denizli'nin bildiği çok sevilen Yeni Zafer var. Tekrar üretime başladı diye biliyorum bu markayı. Çamlıca var. Burası ne? Ayvalık'a ait. Yeşil Çamlıca Ayvalık gazozu. Ya düşünsenize sinemaya gidiyorsunuz, o yörenin gazozları var. Bakın burada hemen şöyle çok sevdiğim yine Denizli'ye ait görselinde bile Efe olan Efe gazozları var. Ve elimde çok fazla çeşitleri var bunun. Evet. Bozdoğan Belediyesi. Bakın belediye o kadar güzel bir şey tasarım yapmış ki. Yani şuradaki incelik işçiliğe falan bakın. Böylesine harika bir şeyle gazoz üretmişler. Bağlar gazozu. Müzemizin açık hava sinemalarında çok sattık biz bunu yazın. Bu yazda kısmet olursa gene açık hava sinemalarında Bağlar gazozunu satacağız. Hemen şöyle bakıyorum. Servet var. Aydın'a ait. Aydın yöresine ait Servet gazozları. Burada Hünkar var. Yine Salihli Bozdağ var. Çanka var. Çanka Çankaya'ya ait. Şöyle hemen bir bakalım başka neresi var. Evet. Şifa'nın resmen koleksiyonu diyebiliriz. Bakın Şifa'nın kaç çeşidi var. Burdur'a ait bir gazoz. Ama Şifa'nın şöyle bir özelliği var. Coca-Cola olsun, Pepsi olsun Şifa'nın depolarında, yani Şifa'nın üretim yerlerine pardon, e, gazozları ürettirmiş. Bazı kişilerin üzerinde Şifa'da yazar, Şifa'da üretilmiştir diye. Bakın zamanın en büyük markalarından bir tanesi olan Şifa gazozları. bin dokuz yüz telefon numarası, hatta üç tane telefon numarası dahi var. İlk şişelerinden bir tanesidir bu. sekiz yüz altmış dört. Oldukça e, değerlidir. Yine maden suyu, gazozları ve çeşitli çeşitli gazozları burada mevcut. Çok zor bulunan kapaklı bir Şifa. Bunun da tabii logosu değişik hemen.
Ee, bir şeyin koleksiyonu yapıyorsanız e, alabildiğiniz kadar çeşidine ulaşmaya çalışın. En güzel tarafı o oluyor zaten. Burada hemen Kocatepe gazozları var. O da hemen varyasyon farkı var. Afyon, Sincanlı'ya ait. Filmlerde bunu çok görmüşüzdür. Kulüp gazozları. Yine aynı şekilde birkaç çeşit baskılısı var. Ee, Şirinevler, o zamanki Bakırköy'deki üretim yapılan bir gazoz. Yine e, Musa abimin koleksiyonumuza katkısıdır. İki çeşit gaz kasasıyla birlikte. Kocataş gazozları şöyle farklı farklı tasarımlarda. Hatta şunu da şöyle koyalım. Bu şekilde. Orijinal kasasıyla birlikte. Eskiden her ilin dediğim gibi bir gazozu varmış. Şu anda tekrar tekrar gazoz camiası canlanmaya başladı. Yani gazoz üretimleri tekrar başladı. Yeni üretimlerimiz var bakın. Hemen burada. Kayısı Kola gazoz, Sakarya Çirna'da gazoz, İğneada gazozu, Uzay gazozu, Tunç Ankara gazozu, Bodrum gazozu ve bir sürü daha çeşitleri var arkadaşlar. Kendi yaşadığınız yerin gazozunuzu alınız. Oradaki küçük esnafımız, küçük üreticilerimize destek olmak amacıyla yöresel gıdalarımıza yönelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gönderiyi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve paylaşmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim.